Hepinize merhaba arkadaşlar. Bertuğ Barkın Merak videolarına hoş geldiniz. Bugün sizinle Camtasia Studio derslerinin ikinci bölümündeyiz. Bugün sizinle ne yapalım? Öncelikle bir tane test yayını hazırlayalım. Önceki test yayını nerede hiçbir fikrim yok. Burada hemen kısaca bir tane çekelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bertuğ Barkın Merak videolarının test yayınına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar buradan stop diyeceğiz. Önceki bölümden izlemediyseniz şimdi de haberiniz olsun. Ee, nasıl ekran videosu çekmeyi falan, yani ee, nasıl görüntü almayı o tür şeyle göstereceğim. Yani gösterdim geçen bölüm. Bu bölüm daha biraz daha içine yoğunlaşacağız programın. Daha detaylarını anlatacağım. Mesela şimdi arkadaşlar deminki screen capture yaptıktan sonra screen recording e, böyle bir görüntü geldi elime. Ama demin küçük bir alanı yaptığım için bize de küçük bir alan geldi. Ne kadarlık bir alanmış? Project Settings'ten sekiz yüze dört yüz otuz altı, yani S D gibi. Şuna yakın bir boyut, hatta daha küçük. Bizim çalıştığımız ölçek ama bin seksen H D. O yüzden buradan arkadaşlar eğer öyle bir screen record yaptıysanız ve daha kaliteli bir, e, ayar istiyorsanız kesinlikle büyütmeyi unutmayın. Arka plan klasik siyah renk kalabilir, bizim için bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunu köşesinden büyüteceğiz. Böyle koyduk bakalım. Ama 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 şurada gereksiz olduğunu düşündüğümüz bir kısmı keselim. Mesela şuradan keselim. Aynen kestik. Böyle bir videomuz oldu. Bakalım nasılmış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bertuğ Barkın Merak videolarının test yayınına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar iyiymiş. Mesela şimdi arkadaşlar kısmını tekrar kesmeyi göstereyim. Şöyle buraya geldik. İki yolu var demiştik. Biri böyle sürüklemek, biri de direkt böyle buradaki kesme aracına bastıktan sonra bu ikisini seçip buradan delete, yani sile basıyoruz. Delete İngilizce silmek demek. Şimdi nasıl olmuş bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bertuğ Barkın Merak videolarının test yayınına hoş geldiniz. Mesela ben burada bir yüzüme eklemek istiyorum ve yüzüme bir efekt eklemek istiyorum. Önce import media diyelim. Bir yüzümün geçtiği video ya da e, mesela komik bir efekt, Kolpaçino polis çevirmesi, onu bir göstereyim.
Buradan böyle bir video aldınız ama sadece komik olan kısmını eklemek istiyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar işinizi kolaylaştırmak için burayı dinlemenize gerek yok. Komik sahnenin nasıl göründüğü belli. İki polisin karşılıklı konuşması. Aynen buralara yakın. Mesela şöyle adam biraz geriye yatık duruyordu. Buradan keselim. İşimiz buradan sonra oldu belli bir şey. Bunu delete diyelim direkt, yer kaplamasın. Biraz çekelim köşeye. Bakalım nasıl görünüyor.
Ne olmuş derim?
Ya manyağın teki havalanında ağzıyla uçak çekmiş, paramparça olmuş herif ya.
Ne?
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok am.
Aynen şuradan keseceğiz mesela. Yuhamına sözcüğünü koymamız lazım komik olması için. Ee, bunu kesiyoruz. Bu arada üstümdeki yeni doğum günü hediyesi olarak arkadaşım aldı. Ona da çok teşekkür ederim. Doğum günü kutu açılımı videosunda koyacağım mutlaka ama daha o videoyu editleme fırsatım olmadı. O yüzden daha koyamıyorum. Ee, şimdi bakalım nasıl gözüküyor.
Yok amına.
Şöyle biraz geri alalım. Tam şu nokta aynen. Şöyle neredeydi bizim yer? Şu küçülterek bulalım o zaman. Biraz geriye gitmişiz. Bakalım sözcükte sorun olmuş mu?
Hayrola?
Tam şu nokta bizim ihtiyacımız olan. Biraz daha ileri gitsek kurtarıyor mu? Kurtarıyor abi. Şimdi silelim şunu. Bize şu küçük kısım gerekiyor.
Yok amına.
Aynen burası. Şimdi e, köşeye götüreceğimiz için biraz küçültelim ama küçük bir dosya olduğu için küçülttükçe tutamıyoruz. Ona uygun siz boyutunuzu kendinize göre ayarlarsınız. Ee, geldik buraya. Yine aynı şekilde buradan büyütelim. Bu siyahlıkları keselim önce. Efektler H D kalitesinde olmak zorunda değildir arkadaşlar. Mesela videonuz H D kalitesindeyse de böyle bir efekt ekleyebilirsiniz. Çünkü insanlar efektin kalitesine bakmaz, daha çok komikliğini önemser. Komik bir efekt koyuyorsanız işiniz rahat olsun. Şuradan biraz daha büyütmeye gider mi? Gitti vallahi. Şöyle. Bu ana polisimiz olduğu için bundan çok kırpmayı sevmiyorum. Böyle test yayını dedim.
Yok amına.
Sonra mesela şu iki videonun arasına, mesela tam şu noktaya, burada bir nefes aralığı vermişim. Düzgün seçelim ama o noktayı. Düzgünce. Aynen şu aralık. Şöyle kestim ikisini. Buraya getirdim. Böyle yaptık. Sonra böyle. Mesela Bertuğ Merak videolarının te- böyle oldu.
Yok amına.
Ee, şimdi arkadaşlar bir green screen efekti eklemeyi göstereyim ve arka plan silmeyi. Import media diyoruz yine. Mesela buradan ne ekleyelim? Para efekti ekleyelim. Ee, para efektini alalım şöyle. Bunun başlangıcı neymiş? Siyahlık. O zaman başlangıcını keseceğiz. Çünkü başlangıç siyahlık olan bir şey koyarsak siyah görünür. Videomuz sürdüğünce sürsün para efekti de. Bunu böyle keselim. Şimdi bu yedi yüz yirmi kalitede bir efekt. O yüzden bunu iki seçeneğimiz var. Bir tanesi ee, köşelerden büyütmek. Öteki seçenekte arkadaşlar yedi yüz yirmilik olduğu için buradaki scale kısmına direkt yüz elli yaş-, yazabilirsiniz. O zaman büyüyecektir. Ama böyle köşelerden tutarak büyütmekle kendinizce bir şeyler de ayarlayabilirsiniz. Büyütmemin sebebi arkadaşlar, mesela para burada görünüyor. Belli bir kısmı yok ama videonun içinde görünüyor. Öteki türlü videonun üstünden geldiği için paralar anlaşılmıyor. Hatta biraz daha büyütebilirsiniz isterseniz. Ama bence bu boyut yeterlidir. Şimdi arkadaşlar burada Visual Effects'e geldik. Visual Effects'e gördüğünüz gibi birkaç efektimiz var. Ee, öncelikle size Remove Color efektini göstereceğim. Gördüğünüz gibi adamın arkası yeşil ama adam arkasını siliyor. Şöyle tıkladık. Şimdi tabii ki olmayacak. Çünkü Camtasia Studio'nun kendi seçtiği renk değişik, başka bir yeşil. O yüzden bir kere tıkladığınızda bir daha seçiyor. Bir kere daha tıkladığınızda böyle oluyor. Şimdi nasıl olmuş bakalım. Ayak videolarının test yayınına mesela bu köşedeki yeşilliklerden kurtulmak isterseniz, e, burada tolerans ve softness'ı kendi kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle çok gözükmeyecek ama paranın yeşilliğini de almayacak bir şekilde. Biraz da softness yapalım, çok az. Şimdi nasıl olmuş bakalım. yüzde on üç softness, yüzde elli üç tolerance kullandım. Merak videolarının test yayınına hoş geldiniz. Hue ve Define'yi ben çok kullanmıyorum. Ne işe yarıyormuş bakalım. Hmm, böyle rengini değiştiriyormuş. Güzel bir efekt ama çok öyle kullanılmıyor. Def, Defreach. Bu da açıklığını koyulduğunu hallediyormuş. Buna tekrar sıfır diyelim. Aynen böyle. Invert'te tersine çeviriyor arkadaşlar. Mesela siz bir seçim yaptınız. E, paralar kalacak dediniz. Inv-, invert dediğiniz zaman tersine çeviriyor. Ee, onun dışında arkadaşlar bir color adjust yapalım şuraya. Rec bölümüne.
Color Adjust geldi mi? Bir daha bakalım. Yanlış yere yapmışım. Ses dosyasını yapmışım. Aynen. Şimdi buradan arkadaşlar e, açıklığını koyuluğunu ayarlıyorum. Siyah beyaz görüntü yapmama yardımcı oluyor. Biraz açık olsun ama çok olmasın. Mesela böyle iyi. Ne yapmışım? yüz brightness'a iki yüz yirmi contrast yapmışım. Saturation'a bakalım nasıl oluyor. Saturation'da rengin oranını. İsterseniz böyle tam siyah yapabilirsiniz. İsterseniz daha böyle eskitilmiş bir görüntü, eski Türk sinemalarındaki gibi de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bunu detaylıca inceleyip kendinize uygun bir ayar bulabilirsiniz. Camtasia Studio arkadaşlar, e, tamam kabul ediyorum. Adobe Pro kadar, e, Adobe Premiere kadar çok böyle detaylı ve çok o kadar iyi bir program değil. Ama hem benim işime yarıyor hem daha ben Adobe Premiere'i bilmiyorum. Adobe Premiere'i kendim öğrendiğim zaman, ben çünkü video editlerken bunu kullanıyorum. E, kendim iyice bir öğreneyim, onun videolarını da size zamanla çekerim. Bakalım nasıl olmuş. Merak videolarının test yayınına hoş geldiniz. Bakalım. Neden böyle donmuş ekran? Merak videolarının test yayınına hoş geldiniz. Şurada. Ha, ben dondurmuş, durdurmuştum videoyu, ondandır. Ee, başka ne ekleyebiliriz? Burada arkadaşlar clip speed ayarlayabiliyoruz Visual Effects bölümünden. Mesela hani sesi incelme, kalınlaştırma efekti yapıyor ya YouTuber'lar. O tamamen clip speed'den olan bir şey. Ses dosyasını ekstradan atıyor. Mesela ben videoyu kısaltmak istemiyorum. Sesi değiştirmek istiyorum. Ama sesi değiştireceğim kısım bu kadarlık bir kısım. Eğer sesi tamamen hızlandırsam hem tamamen değiştirir hem videonun bundan sonraki kısmı gider. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela merak videolarının test test dedikten sonra kesmek istiyorum. Buradan kesiyoruz arkadaşlar. Buna clip speed alıyorum. Clip speed'i kaç yapalım? iki olsun. ikiden sonra kasıyor, nasıl kastığını göstereyim arkadaşlar. Bu küçük bir dosya. Bunda da kasar mı bilmiyorum ama büyük ihtimal kasar. Pek anlaşılmadı. iki daha iyi. iki diyelim. Bakalım ne diyecek. Bir buçuk bakalım nasıl olacak. Bir buçuk.
Merak videolarının test.
Gördüğünüz gibi ince oldu. Bir de bir yirmi beş göstereyim. Siz de kendinize göre istediğiniz gibi seçersiniz arkadaşlar. Bilgisayarınızın kaldırdığı bir şekilde. yüz yirmi beş tamamdır. Yani bir virgül yirmi beş, yanlış anlaşılmasın.
Merak videolarının test.
Böyle çok iyi oldu. Buna da elli diyelim. elli. Clip speed eklemeyi unutmuşuz. Ekleyelim hemen.
Bu kaç? elli idi değil mi? sıfır virgül beş yani. sıfır virgül beş.
Yayınına hoş geldiniz.
Oo. yirmi beş dersek daha da kısa olur. sıfır virgül yirmi beş. Böyle nasıl? Vallahi ben korktum abi. Kendi sesimden korktum şu anda. sıfır virgül yetmiş beş en iyisidir o zaman. Ona bir deneyelim.
Yayınına hoş geldiniz.
Tam böyle kalınlaştırılmış ses efekti gibi oldu. Güzel oldu.
Yayınına hoş geldiniz.
Şu ikisini birleştirip koyalım, nasıl gözükecek bakalım. Çok tuhaf olacak bence.
Merak videolarının test.
Yayınına hoş geldiniz.
Harbiden tuhaf oldu. Ee, onun dışında arkadaşlar arkadan gürültü, yani ben çok önermiyorum. Ama Audio Effects diye bir yer var. Buradan noise removal yapabiliyorsunuz. Ve bu yani gürültüyü gideriyormuş sözde ama hem ses kalitesini düşürüyor hem gürültüye de çok bir yararı yok. O yüzden siz daha dikkatli ve gürültüsüz bir ortamda çekmeye dikkat edin. Ve eğer videonuzda bir ses oluyorsa, bir kapı açılıyorsa, biri sesleniyorsa o anda, e, o kısmı bir daha çekip, yani mümkünse, yani mümkün olan bir bölümse tekrar çekin ve o kısmı kesin. Editlemede halledersiniz. E, ha, bilmiyorsanız da nasıl yapıldığını zaten YouTube derslerinde zamanla her şeyi göreceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bertuğ.
Ses kalitesi biraz düştü gördüğünüz gibi. Ee, onun dışında Clip Speed burada da varmış. Burada da var ayrıca. İki tane koymuşlar, hayret. Ee, Colorize yapabiliyoruz. Yani renklendir demek oluyor İngilizce. Şuradan tıklayalım. Colorize. Mesela ben bunu daha böyle klip videolarında yapıyorum. Ee, Vur Bana klibinde. Çok güzel bir örnek olmadı ama bayağı izlenme almış yine. Hani rengarenk oluyor ya, bununla yapıyorum. Mesela onu şöyle yapıyorum. Böyle kesiyorum. Geç güzel kafama göre. Sonra buraya geliyorum. Buradan kesiyorum. Mesela bir tane daha alalım. Bunu da keseyim. Bir de şöyle kestim mi? Tamamdır. Mesela buna geliyorum. Bir de birbirine yakın tonlar seçerseniz daha iyi olur. Kırmızı diyorum. Buna mesela geldim mi? Ee, turuncu diyorum. Ama sarıya da benziyor bu turuncu biraz. Buraya geldim mi? Sarı diyorum. Mesela buna geldim mi de bu yeşil kalsın ya. Mavi mor da olabilir. Bir iki tane daha keselim hadi. Şöyle kes. Bir de yıldız efekti eklemeyi göstereceğim arkadaşlar.
Şöyle bunu da kestik mi? Tamamdır. Şimdi şu yeşildi değil mi? Aynen. Bu sarı. Bu yeşil kalsın. Bunu mavi yapalım. Mor olsun bu. Bu da pembe olsun. Bakalım nasıl olmuş. Hızlıca bir renk değişimi göreceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Bertuğ.
Gördüğünüz gibi başka efektler ekleyerek de böyle güzel bir clip efekti, klip efekti ekleyebilirsiniz. Ee, şu sonda kalan noktanın rengini arkadaşlar Colorize'ı çıkartmak istiyorum. Normal renginde olsun. Ben olaya yıldız efekti ekleyeceğim. Ee, bu arada siz de library'e böyle şeyler ekleyebiliyorsunuz. Burada artı seçeneği var. Mesela ben ekstradan bir şarkı bir de böyle efektler diye bir bölüm ekledim. Kendi efektlerimi barındırdım. Ondan sonra böyle buradan şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Import media to library diyeceksiniz. Mesela benim eklemediğim bir şey Hayko bağırması. Hayko bağırmasını ekledik mi? Ondan sonra buradan arkadaşlar efektlere sürükleyeceğiz. Böyle Hayko bağırmasını sürükledik. Ee, yıldız efektini bulalım şimdi. Efektlerimi ben böyle kullanmayı seçiyorum. Kolayıma geliyor. Hemen buraya ekliyorum. Ama zaten çoğu zaman buraya eklesem burada olduğunu unutup tekrar media bin'den import media. Daha sonradan arkadaşlar aynen Flying Starlights bu. Bu olacak. Şimdi aşağıya bıraktık bunu. Bu arada ben bu videoyu çekiyorken sabah sekiz falan, hatta daha geç olabilir. Okuluma geç kalacağım bu videoyu koymak için. Hmm, buradan kestik mi? Kestik. Şimdi buradan şöyle başı çok kesilse önemli değil. Delete diyoruz. Böyle. Benim istediğiniz yere koyabilirsiniz. Koymak istediğim yer e, renkli efektlerin bittiği yerin başlangıcına koymak istiyorum. Şöyle iyidir. Nerede bizim çubuk? Aynen şurada. Şöyle e, keselim. Aynen kestik şöyle. Deletleyelim. Gördüğünüz gibi bu da yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi oluyor değil mi? Aynen yedi yüz yirmi. Ee, böyle ilk başta gördüğünüz. Şimdi bana ana avrat sövüyorsunuzdur. Bunun neresi şey oldu? Bu sadece yıldız oldu. Ha, sakin olun, bekleyin. Hayır, öyle bir şey yok. Bir iki ufak ayarlamamız var. Buradan opaklığı arkadaşlar düşürüyoruz. İstediğinizce, gönlünüzce. Benim size önerim, e, elli ile yetmiş beş arasında yaptınız. Daha fazla gördüğünüz gibi bayıyor. Daha az da çok anlaşılmıyor. Şöyle bir elli iyi şimdilik. elli dursun. elli ile yetmiş beş arasında iyidir. Böyle yapıyoruz. Mesela bazı efektlerde ses oluyor. Onları kapatmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar size son olarak transitions eklemeyi göstereyim bugünlük. Mesela, e, çok böyle efektlerde transitions eklemenizi, e, insanların hoşnutluğu açısından önermem. Çünkü efektler birden gelen şeyler, kendini belli etmeden. Mesela göstereyim nasıl olduğunu. Böyle video kendi haline gidiyor ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, Bertuğ
Birden bile yo amına diye çıkıyor efekt.
Merak videolarının test
Yayınına hoş geldiniz.
O yüzden arkadaşlar insan şaşırıyor ve şaşırınca komiğine gidiyor, birden gülüyor. Bu korkutan bir efekt olabilir aynı zamanda. Birden böyle ra diyen bir zombi atıyorum. O yüzden bu tür yerlere fade eklemenizi önermiyorum. <coughs> Mesela bu renklerin arasına koyabiliriz fade. Yani fade benim seçtiğim. Onun dışında gördüğünüz gibi circle var, flip var. Bir sürü kafanıza göre koyacağınız şeyler var burada. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Fade bence en güzel içlerindeki. Böyle yaptık mı? Bakalım nasıl olmuş. Biraz hasta gibiyim bugün, kusura bakmayın.
Arkadaşlar, Bertuğ
Gördüğünüz gibi karararak gidiyor.
merak
Bu ama çok belli olmamış. Bu seferlik biz, e, efektin yanına koyalım.
merak videolarının
Gördüğünüz gibi. Ama efektlerinden sonra normal videoya geçişlerde bu kullanılmaz YouTuber'lar tarafından. Ben size ne kullanıldığını hemen göstereyim. Ee, siz de kolaylıkla bulabilirsiniz. İsteyenler için kesilmiş, e, kesilmiş yayın efekti. Bunu yükleyen kişi de böyle çok agresif yüklemiş. İsteyenler için, ya isteyen kullansın. Yani saçma bir şey yapmış gibi yapmış ama iyi yapmış, güzel yapmış. Yani güzel bir şey yapmış. Ee, Vur Bana klibin başlangıcı da böyleydi arkadaşlar. Ee, mesela şöyle yaptık. En baştan izleyelim nasıl olmuş. Böyle bir renk değişimi.
Herkese merhaba arkadaşlar, Bertuğ.
Ses geliyor. Fade. Sonra amına diyor.
merak videolarının test.
Sonra paralar yağıyor.
Yayınına hoş geldiniz.
Ses ayarları. Şuradan kapatalım. Ve video bitti. Ee, evet arkadaşlar, bugün sizinle e, Camtasia Studio derslerinin ikinci bölümüyle karşınızdaydım. Bugün size ses efektleri, klip hızlandırması, ondan sonra görüntü efektleri, green screen efektleri, efektlerin nasıl kullanılması gerektiği, e, kesik efekt, yayın efekti gibi şeyler, nasıl opaklığı düşürme, arttırma, yani birkaç şey böyle değişik şeyler gösterdim. Umarım yararlı bir e, ne denir buna? Nasıl yapılır videosu, ders videosu olmuştur. Devamını istiyorsanız bol bol beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Diyorum ki like atsanız da devamını getireceğim, atmasanız da, ama like atarsanız daha bir motiveli, daha bir güzel yaparım. Yani bu bir tehdit değil ama gerçekten yani daha böyle sevinir insan ya. Bir de arkadaşlar son zamanlarda bir iki kişi e, neden yani videona hiç yorum gelmiyor? üç yüz küsur abonem var, bir iki yorum atan var demiş. Ee, siz de arkadaşlar yani ben düşüncelerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Bol bol yorum atarsanız sevinirim ya. Bu selam olabilir, merhaba olabilir. Ondan sonra e, küfürsüz olursa iyi olur. Onun dışında video ile ilgili bir şey olabilir. E, aynı zamanda istediğiniz videoma adamsan yap Bertuğ hashtag ile, hashtag'de nasıl yapılıyor? Şöyle mi, şöyle mi, şöyle mi? Şöyle bir şey işte. E, bana zor şeyler yaptırabilirsiniz. Mesela bir arkadaşımız bana ters takla at dedi. Çok teşekkür ediyorum ona. Onu üçüncü iğrenmeme challenge'da yapacağım. Ceza olarak. Ters takla aslında benim için kolay bir şey. Ben güzel atıyorum yani ters takla. Hele suda daha kolay atılıyor. Ama burada da atarım, sorun değil. Ee, o zaman arkadaşlar söylemiş miydim hatırlamıyorum ama söylediysem keserim büyük ihtimal. Bugün size e, ders videosu yaptım. Nasıl yapılır videosu başlığı altında. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz ama kısmen nedeni yazmayı unutmayın. Beni seveni ben de seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.